Değerli izleyenler, İstanbul'da düzenlenen Kafes 30 operasyonunda 6 ülke tarafından kırmızı bültenle aranan 10 şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonun ayrıntılarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştı.
Dolandırıcılık, kara para aklama, insan ticareti. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyorlardı. Şüpheliler İstanbul'da yakalandılar. İstanbul Emniyeti Göçmen Kaçakçılığıyla mücadele ekipleri Interpol'ün kırmızı bültenle aradığı şüphelilerin İstanbul'da olduğunu tespit etti.
Interpol'ün 6 ülkede kırmızı bültenle aradığı 10 şüpheli İstanbul'da kafes operasyonuyla kıskıvrak yakalandı.
Soruşturmalarda şüphelilerin İsviçre, Çin, İran, Kore, Özbekistan ve Suriye'de dolandırıcılık, kara para aklama, kumar, insan ticareti ve göçmen kaçakçılığı yaptıkları ortaya çıktı. Operasyonu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından duyurdu. 6 ülke tarafından haklarında Interpol kırmızı bültenle arama kaydı bulunan 10 kişi Kafes 30 operasyonuyla İstanbul'da yakalandı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki hangi büyüklükte olursa olsun, hangi bültenle aranırsa aransın, halkımızın huzurunu kaçıran uluslararası organize suç örgütlerine, zehir tacirlerine nefes aldırmayacağız. Hepsini tek tek kafesin içine koyacağız ifadelerine yer verdi.